Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Melon'a yeni gelen update'i inceliyoruz. Evet arkadaşlar, logoları değiştirmiş, şeyleri değiştirmişler. Simgeleri mi? E, ne? Sonra civa mağazayı baş ana menü eklemişler. Şimdi şunu seçecek abi, default'u. Şimdi bir sürü yeni şey geldi arkadaşlar. Ha, burada da yine bizim oy duruyor. Bakalım kim öndeymiş? And Vision. Neyse. Şimdi burada bir değişiklik yok aynen. Haha, asıl değişiklik burada. Hoppa. Oy, hepsini inceleyeceğiz. Ha, oo, brutal. Oo, bayağı bir brutal çıktı lan bu. Şöyle deneyek. Oo, battığı gibi kan çıkıyor. Oo, wow. Dikenli adamla yaparız lan. Neyse işte sil. Diğerini de çıkar. Glowing stuff. Renk mi değiştiriyor lan bu? Oo. Böyle bir şeymiş bu da. Glue stuff. O adamı yapıştırıyor. O adamı yapıştırdı direkt. Tamam, bu da yapıştıran bir şeymiş. Ballooning stuff. Balo. Böyle. O adamı bildiğin balona çevirdi. Gel lan. O patladı. Arkadaşlar her şeyi çevirebiliyoruz balona. Hemen buna da bakalım. Oo, bu ne oğlum, adam. Oha, adam kayıyor yerde. Hiçbir şey oğlum. Adamın da adam da yer çekmiyor. Neyse, diğer bir tanesini alalım. Ghostly stuff. Hayaleti mi çeviriyor lan? O adam hayaleti çevirdi. Adam hayaleti çevirdi. Neyse. Evet, devam edelim biz. Mutasyon. Mutasyon, mutasyon mu geçir? O da adamın her yerine bilme. Oha, burada niye kelle var lan? Oo, bu da adamın mutasyonu uğratıyor. Allah. Bu ne yapıyor? Eh, bu mu? Tamam, son bir tane kaldı. Stop sign. Öylesine mi? Öylesine mi bu? Öylesine mi? Galiba öylesineymiş. Neyse. Şimdi kıyafetlere gelelim. Old shawl. Oo. Old sweater. Old skirt. Durun. Bunları çıkaralım. Renklerini değiştirebiliyoruz diye biliyorum. Oo, bir sürü şey gelmiş ya.
O büyücü müyücü şeyleri gelmiş.
Vay be Tuğçe teyze kaç aydır kurstaydım anasını satayım.
Hop büyücü zagalı.
İki ay falan gerideyim.
Buna ayakkabı.
İnsanın başında işten çıktı ne? İnsanın başında ne?
Neyse arkadaşlar, diğerini de böyle adamın üstüne takıyoruz. Diyelim bu adamı polis mi yapacağız? Yok, balon yapalım. Hem böyle bizi bunu he.
Ya öyle aynen.
Hem böyle böyle böyle.
Nasıl oyuncularım ya?
Tamam, take off all yapalım.
Abi Türk
Polise bakak. Adamı böyle bildiğimiz polis yaptık. Tamam. Hepsini take off all.
bir yandan da söylüyor.
All skirt, all shapes. Böyle bir ne bileyim oğlum, ondan niye benziyor ne, ne bileyim. Evet. Şimdi program U I control. U I control socket block. Bunların da ne işini, ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Oo. Oo, bir şeyler mi ekleyebiliriz lan? Dur. Dur araba. Dur bir. Hmm, scooter alak, tamam mı? Scooter alak.
Can dersine hiç katılmadım hiçbir zaman. Can teyze de hiçbir zaman sonuna kadar kalmadım can dersine.
Ee, böyle bir şey. Joystick. Böyle.
Muhabbet koydum.
Tamam.
Bir sürü şeyden de gördük ha. Yani M K geçen gün
Yok lan. Oğlum bu nasıl çalışıyor?
onu gördüm.
He tamam.
Gördüm.
Bağlamam mı gerekiyor galiba? Dur bir bağlayalım. Bağladım.
O şeyden böyle var ya, ne yapıyor?
Hmm, tamam. Apply diyelim şimdi.
Gördüm.
Lan.
Ee,
Neyse arkadaşlar, ben bunu pek anlayamadım. Bakacak pek bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bu, bu video bu kadar. Değerli video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.